Taha Akyol, Trump anayasayı bilmiyormuş. A B D Başkanı Trump, çağımızdaki otoriter popülist akımların kusursuz bir örneği. Bütün bu akımların özelliklerini onda görmek mümkün. Üstün, hatta Allah tarafından görevlendirilmiş bir lider. Herkes ona itaat etmeli, sadakat göstermeli. Yargıymış, kurumlarmış, bağımsız Merkez Bankasıymış hepsi itaat etmeli. Kamu görevlerine atamalarda kıstasının ne olduğunu en iyi gösteren örnek, Trump'ın iki bin on yedide F B I Başkanlı James Comey ile yaptığı görüşmedir. Comey'i yeniden aynı göreve atamak için Trump beklentisini söyler, sadakate ihtiyacım var, sadakat beklerim. Comey'nin cevabı, ben size sadece dürüstlük sözü verebilirim. Ve Trump, Comey'i görevinden attı. Devletler böyle kişilikli, prensipli kamu görevlileriyle ayakta durabilir. Peki, anayasa? Trump için anayasanın değeri nedir? Trump yeminini unuttu. Trump kabaca iki milyon yabancıyı sorgusuz sualsiz yurt dışına atmak istiyor. Bunları, katiller, haydutlar olarak niteliyor, cehenneme göndereceğim, diyor. Hayır, buna ancak yargının karar verebileceği yolunda Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin kararları var. Temel insan hakları, ülkedeki yabancılar için de geçerlidir. Trump, derhal karar vermeleri için mahkemelere baskı yaptı ama sözünü dinletemiyor. Yargı deyip geçmeyin, iktidara geldikten sonraki ilk yüz gününde Trump'ın göçmenlerle, Filistinli öğrencilerle, üniversite fonlarıyla ilgili kararları hakkında iki yüz yürütmeyi durdurma kararı verdi. Trump yargıçlardan şikayetçi. N B C televizyonundaki mülakatta bu konular konuşulurken, With Kristen Welker, Trump'a sordu, başkan olarak Amerika Birleşik Devletleri Anayasasını savunmanız gerekmiyor mu? Trump'un cevabı şöyle, bilmiyorum. Halbuki yirmi dört Ocak'ta görevine başlarken, anayasayı muhafaza, himaye ve müdafaa edeceğime, diyerek böyle vurgulu bir ifadeyle yemin etmişti. Trump, bilgi olarak bilmediğinden değil, kendisinden üstün, kendisinin uymak zorunda olduğu bir kuralı, bir normu içine sindiremediğinden, bilmiyor. Hukuk devleti ve popülizm. Bütün çağlar boyunca hükümdarlıklarında bir takım temel kuralları oldu. Fakat devletin görev ve yetkilerini, vatandaşın hak ve mükellefiyetlerini, devletin temel organlarını sayarak düzenleyen metinlerin ortaya çıkması modernleşmeyle ilgilidir. Fizikte Newton, siyaset bilimi ve anayasa hukukunda Montesquieu aynı çağın çocuklarıdır. Devlet yetkilerini sınırlayan, düzenleyen, vatandaş hak ve hürriyetlerini iktidarlara karşı koruyan metinlere anayasa diyoruz. Kadim ifadesiyle Kanun-ı Esasi. Profesör Zühtü Arslan, Anayasa Teorisi adlı kitabının daha ilk sayfasında şöyle yazar, anayasacılık hak ve özgürlükleri korumak amacıyla siyasal iktidarı sınırlamaya yönelik ilke ve düşünceler bütünüdür. Bu ilkelerin en önemlilere ve etkilileri, hukuk devleti, insan hakları, siyasal tarafsızlık, güçler ayrılığı ve yargısal denetimdir.
Bu sebeple, demokratik hukuk devletinde üstün norm, meclis iradesi ya da milli irade değil, anayasadır. Milli irade de anayasaya uymak zorundadır. Onun için teorik olarak, tarafsız yargı, yasama ve yürütmeyi hukuka uygunluk açısından denetler. Trump gibi liderler bu anlamdaki anayasa kavramını içine sindiremiyor. İktidar ve anayasa. AK Parti, sivil yeni anayasa kampanyası yürütüyor. Fakat temel anayasal kavramları, hatta birinci anayasal ilke olan kuvvetler ayrılığını bile ağzına almıyor. Türkiye'de iktidarın kuvvetler ayrılığına, yargının bağımsızlığına, Merkez Bankası'na ve kamu kurumlarında liyakat ilkesine karşı tavrı biliniyor. Bunun toplumda adalet duygusunu, ekonomide yatırım güvenliğini nasıl sarstığını da yaşayarak görüyoruz. Dahası, AK Parti'nin iki bin on bir iki bin on üç döneminde Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na verdiği resmi taslakta, Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığı ilkesine yer verilmemiştir. Bu vahim bir durumdur. A İ mi istişari organ mı olacak? O zaman hukuk devleti mi kalır? Trump bir virgül beş yıl sonraki yenileme seçimlerinde büyük ihtimalle yasama organında çoğunluğu kaybedecek. Yargı ve Fed de Trump'ın saldırılarını püskürtürse, bu, otoriter popülizme karşı hukuk devletinin fevkalade değerli bir başarısı olur. Dünyaya da iyi bir örnek teşkil eder.